Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, size bir duyuru yapacağız arkadaşlar. Çektiğimiz içerikler shorts hakkında. Evet, şiddet videolarıdır, kabul ediyoruz bunu kesinlikle. Ama gerçekten de kötü niyetle değil, aslında bir şiddete hayır videoları çekiyoruz. Biz yanlış anlaşılmışız arkadaşlar. Bizim öyle kötü bir niyetimiz, art niyetimiz yoktur. Olmadı da kesinlikle. Ve çok üzgünüz. Böyle olmaması gerekiyordu. Sizden affımızı sığınıyoruz. Video sosyal medya içeriği olarak çekilmiş olup cansız bir oyuncağa ilişkindir arkadaşlar. Şiddet özendirme kastım yoktur. Asla da olamaz zaten. Ee, yanlış anlaşılma nedeniyle çok üzgünüm. Ee, sizden rica ederim arkadaşlar. E, affınıza sığınıyorum. Zaten öyle videolar artık zaten çekilmeyecek. Ee, Allah'tan korkan insanlarız. Bir gram e, insanlara karşı bir e, şiddetimiz olmuşsa Rabbim beni e, affetmesin. E, sizden tekrar tekrar özür dilerim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, kendinize e, iyi bakın.
Şiddete hayır.
Şiddete hayır diyoruz, şiddete hayır diyoruz. Sizleri gerçekten de çok seviyoruz. Rabbime emanet olun. Hayırlı geceler, hayırlı kandiller.